yirmi ve yirmi altı Eylül haftasındayız. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Sevgili Oğlaklar, bu hafta Balık burcunda dolunay yaşayacağız ve haftaya genel olarak o enerjilerini verecek. Bu dolunayın etkileri sizin için e, keyifli olabilir. E, direkt etki almıyorsunuz. E, Ay pazartesi günü ve salı e, sabaha karşıya kadar bu alanda e, yakın çevreniz, kardeşleriniz, e, yakın çevrenizde olan ilişkilerinizi daha görünür yapabilir. E, belki reklam, paylaşımlar, ticari konular, seyahatler, böyle kısa seyahatler de yine gündeminizde olabilir. Oralarda yeni fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Bu haftanın önemli bir açısı var. Uranüs'ün Venüs'te bir karşıtlığı olacak ve aynı zamanda da Mars'ın, aynı zamanda da Merkür Plüton karesi var. Yani çarşamba ve perşembe biraz daha stresli olabilir. Bu iki gün önemli konu görüşme gibi durumları e, karar vermek için çok belki doğru olmayabilir, direkt etki almasanız da. Onun dışında e, burada bizim için yine önemli güzel bir açımız daha var. E, Mars'ın e, Satürn'e destekleyen bir açısı var. Bu da hava grubu bir burçta. E, maddi anlamda, iş ve kariyer anlamında e, cesaretlendirecek bir açı olabilir. Diğer yandan Güneş teraziye geçiyor bu hafta. İşte Venüs Akrep'te, Mars terazide, Merkür terazide ve sizin için e, hayatınızın çatısı dediğimiz bu onuncu ev alanınızda toplaşmış bir terazi e, stadyumu var. Bu da e, işle ilgili gelişmeler, meslekle ilgili e, geri bildirimler, dönüşler, kararsızlıklar verebilir. E, bilhassa ayın yirmi yedisine itibaren burada bir de Merkür Retrosu olduğu için lütfen doğum haritanıza bakınız, e, bir baktırınız, e, güvendiğiniz insanlardan e, fikir alışverişinde bulunuz. Çünkü mesleki anlamda yanıltıcı durumlarla karşılaşabilirsiniz. İşle ilgili değişimler için çok uygun bir süreçte olmayabilirsiniz eğer gündeminizde öyle bir konu varsa sevgili oğlaklar. Evet, onun dışında bu hafta e, Salı gününden itibaren Ay Koç burcuna geçecek. E, Perşembe günü, pardon, Çarşamba günü öğle saatlerine kadar. Ayın Koç burcu seyahati tabii biraz aileyi ilgilendiren, evinizi, yaşadığınız yeri ilgilendiren konularla sizi meşgul ederken çarşambadan itibaren boğaya geçiyor. Pazar sabahına kadar da daha keyifli bir enerji aktif edecek. Aynı zamanda mesela güzel de açılar var. Özellikle cumartesi günü. Dediğim gibi Mars'ın Satürn'e olan desteği de hafta içerisinde kafanızı karıştıran, belki sizi biraz güçsüz bırakan mental olarak durumlar varsa işte bu hafta sonu bir destek alabilirsiniz açıkçası. Pazar günü ise Ay İkizler Burcu'na geçecek. Haftanın en verimli, en keyifli, Daha ayağı sağlam yere basan bir günü olabilir. Altıncı eviniz, evinizde, işte ofisinizde e, gerekli böyle detaylı yenilikler, fiziksel e, kondisyonunuzu yerine getirecek aktivitelerde de yine bulunabilirsiniz sevgili oğlaklar. Keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.